Aha aha aha. Oğlum nereye düştüm lan? Allah Allah Allah. Ah be oğlum ya. Niye bu kadar hızlı açıldı lan? Ha tam klip varmış. Selamünaleyküm kanka.
Nice faggot. I kill your mom, bitch faggot.
Eee G G man. Oh, <laughs> that was so racist G G man.
Ah, Brazil!
Eee get re get get
Ah! Scum of the world! Ah, favela, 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 zero. Sec, ah, fucking cunt, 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 cunt. Third world country, no clean water. Your mom is a dog. Nice.
Eee you are crying, you are crying, you are crying man. Ya stres attık. <laughs> Nasıl nasıl <laughs> Oyunlar silindi ya şu anda.
<laughs> Adam ne ana ne bacı ne avrat bir şey bıraktı ya. İnanılmaz ya. Terbiyesiz ya. Böyle hödük gibi rushlarsan böyle ölürsün yani. O villaya böyle hödük gibi rushlanmaz. Öğrendi ama öğrendi. Yavaş yavaş abi, yavaş yavaş. Abi buna extend lazım ya. Quick draw değil, extend draw. Değil mi ya burada sanırım? Allah Allah. V S S yok mu? V S S genelde çıkmadığı için hiç aramıyorum bile artık. Fark etsen hiç söylemiyorum bile. Bir tane V S S çıktı, onda da win alıyoruz. Sonra bir daha asla oynamıyoruz V S S. Oo. Bir tane değil, iki tane. <laughs> Ya işte P U B G beni seviyor arkadaşlar ya. Görüyorsunuz ya. Hani beni bir tanelik sevmiyor yani. İki tanelik seviyor. Baba baba geliyor hemen, geliyor hemen. Baba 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 baba. Ekmeğime geliyorlar ya direkt. Osman Burru. Ne oluyor? Yani airdrop villanın içinde ya, millet giremiyor villanın içine korkudan. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl? Orada şey, ben P U B G oynuyorum. Bunları saklıyorum ya. Ananı avradını saklayışa bak.
Oğlum vallahi var ya, vuruyordu ha eleman. Nesin lan sen? Vurucu mu? Kamaka gidiyorduk ha. Utku, bir tane adam var Osman Gazi diye. Onu klibini göndersene bana. Ah be oğlum. Yakındı. Ben şunları bir saklayayım da. Ne olur ne olmaz. Yarın bir gün lazım olur aga. Bence gayet iyi saklı. <laughs> Bu ne ya orada? Neyse onu kimse bulamaz orada. Kimsenin aklından gel, aklının ucundan geçmez orada oldu. Extended yok bu silahın, sıkıntı olacak ya. Osman Gazi sanırım yani Nick'i. Bunu gönderebilirsin hatta. Lan Allah'ım ya Rabbim ya. Çocuk saldı sandım. Salmamış. Bir fullenelim. Ya koşmak istiyorsa buraya koşabilir zaten ama sanmıyorum öyle bir harekete gireceğini. O değil, bu başkası sanırım. <laughs> Hak ettiğini buldu ama Bambi. Arabanın tekerlerinden bir kurtulalım da. Güzel bombaydı bence ya. Uy. Aslında inanmıştım o bombaya. Niye ikinci bombayı attıysam? Stres atıldı. Stres atıldı. Ananı avradını. Bu ne lan, ne oldu?
Uuu. Herkese de kask üç ha. Şekil. Ne lazım başka? El bombası, molotov. yüz seksen mermi. Extended quick draw yok. Okey. Mermisi biraz az mı aldım ben S L R'a? Mermisini. Neyse önemli değil ya. otuz mermi sıkmam zaten. Sıksam da vururum birilerine, mermilerini alırım. Değil mi? Ateş edip duruyorlardı. Ne oldular? Oo, A W P sıktı şuradan. A W P çok zevkli olabilir şu anda. Ver bakalım bize bir kayalım A W P sıkana kadar bir daha. Sanırsam şuradan sıkmıştır ya. Genelde A W P'ler orada oluyor. Nasıl bir genellemeydi bilmiyorum ama öyle oluyor. Hmm. Nick'ini hatırlıyor muydum ya? C ile falan başlıyordu herhalde A W P'nin nick'i. Ah şu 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 şu. Um Unbelievable. <laughs> Neyse. Nick'i de çok kötü başlıyormuş ya. Nick'i A ile başlıyormuş. <laughs> Ama öldü demin. Gidip bakalım bunun loot'una. Da umarım çıkışını yakalayabilirim ya. Eğer öldürebilirsem beleş A W P'miz olacak. Kaç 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 kaç. Biraz otuz mermisi beni, bana güven vermiyor da. Yemiştir onun loot'unu. Rastgele bir yerde savaşmamışlar diye düşün. Allahu Ekber.
Ee? Abi oradaymış. Abi var ya bir, bir milim ya. İki kere bir milim kaçırdım ya. Headshot'ı. Efsunlu falan herhalde ya. Bunun A W P almamış bu. Bunun lootuna bakmak. Neyse bakalım bunun lootuna da. Bu öldürdü demin A W P'li adamı ama A W P'nin A W P'yi almadı yani. Niye almıyor ki A W P'yi? iki saat A W P'yi arayacağım şimdi. Kim bilir nerede öldür şimdi. Aa orada. Orada. Ana harbi almamış. Harbiden bilerek ve isteyerek almamış A W P'yi. Vay anasını arkadaş. Lan ben A W P bırakacağım var ya, ağzıma sıçarsınız siz benim. <laughs> Bunun altmış canı varmış. Aha Eksan oğlum ne kadar şanslıyım ya. Bir de quick throw. Quick throw. Aa, aslında arabalık bir safe mi? Dur bakalım. Şu artıda devam edebiliriz araba kullanmaya. Lan ne yaptım? Bu da, bu da garip bir hareketti yani ben de <laughs> yanlış tuşa bastım. Cizmek hoş geldin canım. İkinci ayın kutlu olsun. Bu arada çekilişe katılmaya hak kazandın. Selamlar. Merhabalar efendim. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar biliyorsunuz bugün çekilişi çekiyoruz. Yani artık son dakikaları böyle, yani bu yayını kapatacağım. Gece yayını açacağım. Gece yayını çekilişi çekeceğiz. Artık haberiniz olsun yani. iki Mart çekilişimiz geldi çattı bugün iki Mart çekilişimizi çekiyoruz yani, haberiniz olsun artık. Ben katılmadım, monitörüm koltuğum nerede demek yok. Twitch Prime'le ücretsiz abone olup katılıyorum. <gasps> Tek nefes nasıl söyledim lan hepsini? Helal lan. Olmuş oldu. X X takalım ya. Böyle daha güzel.
Ya bir şeye de ihtiyacım yok biliyor musun? Artık bundan sonrası zevk meselesi ya, loot. Mermilerin hepsini almak istiyorsam peki nasıl alabilirim? Smoke'tan feragat edebiliriz. Agresif gameplay'imiz var şu anda. Yıldız otuz üç hoş geldin canım. Mersin'di kardeşim, eyvallah. Mersin dedim canım, tantuni çekti ya. Öf. Kral eyvallah. Bot Move da abone olmuş. Merhabalar efendim. Kanka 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 kanka. Ona yeter ya. Body shot iyi vurdum. Ya böyle hiç yoktan çıkan oyuncular beni çok tilt ediyor ya. Kanka var ya, sana o kadar tilt oldum ki bütün molotoflarımı atacağım. Ya yoktu oğlum demin, böyle bir oyuncu yoktu yani burada. otuz saniye önce. Garavel hoş geldin canım. Eyvallah eyvallah. Şerefsiz ya. Çocuğu ama iyi yok ettim ha. Bana bir tane vest lazım temiz. Güzel. Tüm molotoflarımı atıyorum ya sinirden. <laughs> Oğlum ben valla kendi karşıma gelmek istemezdim. Kaç tane molotof attım sinirlenip. Dördüm, dördüm var herhalde ha. Easy play, yes with. Çift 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 demiş. Tren mi geldi? Anana avradını. Bir de üzerine Osman X altmış üç hoş geldin canım, eyvallah. Oyunun sonlarına doğru geldik. Burada yılan çıkarsa yine sövdüm. Edge'de durmak daha iyi ya. Hemen hızlı ortalamayalım. Bir oyuncu daha vardı, ona bakacağım da. Of.
Koko Pop hoş geldin canım. Oğlum sonunda sinek uçuyor sandım, ödüm koptu. Böcek koluma değdi sandım var ya, ödüm koptu. <laughs> Şu anda ondan, ondan korktum ya. <laughs> Ha, çatılarda mı takılıyor? Bir de aşağısı vardır bunun. Şöyle bakalım da bir. Aa, ben böcekten aşırı böyle tiksinir korkarım ya. Bak ben kocamanım, böceğin belki bir bin katı falanım. Ama namussuz beni korkutuyor ya. Dur şu alana doğru ufaktan koşalım. Korkutabildiğime <laughs> sevindim. Öyle hoş geldin kankam. Siz de Twitch Prime'le ücretsiz abone olup beni korkutabilirsiniz. <laughs> Burada sabit durup ateş etmek çok kötü ya. Hiç cover mavır hiçbir şeyim yok. Ben ne akla hizmet buraya geldiysem şu evler safe'te mi? Evler de çıkacak. Birazcık burada takılabilirim ama. Çat! H Z operatör hoş geldin canım. E, teşekkür ederim desteğin için kral. Eyvallah eyvallah. Birazcık burada sabredebiliriz ya. Yani çok böyle saldıracak bir yer yok. Gizli gizli koşmaya çalışan varsa bilemem gerçi ama Phase beş. Yine o kadar koşmalık bir şey kalmadı yani. Tarafta koşamaz insanlar o kadar kolay. Evin içinde kill al killer alındı. Acaba dışından mı aldı ya? Üst taraftan mı aldı kill'i? Tamam, sonraki safe'te de oynarımız var. Abi ya ulan. Şanslısın be oğlum.
Bir buz fırlayalım. Şu alttaki adam koşacak şimdi. Onu tutmam lazım. Ana onu öldürdüler sanırım. O muydu deminki alan adam? Tamam. Sanırım. O. Ama ben ölmüş olabilirim ya. Şuradan sniper sıkacak şimdi. Darlama be ya. Buralarda hiç oynarımız yok. Bir tane şu salak kulübe var. Onu mu oynayacağım artık? Ne yapacağız? Bura nasıl? Bu hareketi yaparsam ölebilir miyim? Bir tane smoke'la yaşarım ama. Ben ne yapacağımı biliyorum. O yüzden gitmem lazım. Gaz da geliyor çünkü bir de arkamda da bir oyuncu var. O da sıkıntı yaratacak. Bura boş. Güzel. Çok iyi oğlum. Bir tane daha o gaz tarafından gelecek vardı sanırım ya. Ama bu o da olabilir. Olmayabilir. Tamam, sniper'la öldü geriye. Benim bir karşıya koşuşum var bir de. Bir tane bu. Bir tane de bu. G G. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Lütfen pubg nokta com linkinden desteklemeyi unutmayın. Hemen aşağıdaki linkten. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. G G.